Motobike'da şimdi QJ'nin de yeni distribütör olan RKS'nin standındayız. Gel bir gezelim. Bu bizim biliyorsunuz test ettiğimiz makinaydı. Hemen ilk bıraktığınız pozisyona gelen otomatik camı. Bizim kanalda testi var biliyorsunuz. Pirelli lastiklerle geliyor. Tuş takımları gene aydınlatmalı. Buradan. Şimdi gördüğünüz gibi cam. Biliyorsunuz bunun en büyük rakiplerinden birisi Voge var. Voge'de şimdi elcik ısıtma, seli ısıtma ekstralar var, kamera var. Kamera bence çok önemli değil benim için ama elcik ısıtma ve seli ısıtma buna gelirse bunun dizaynının Voge'den biraz daha yakışıklı olduğunu düşünüyorum ben. Ama Voge de çok başarılı bir model. Zaten 3 aşağı 5 yukarı çoğu komponentler birbirinin aynı ama görsel olarak baktığınız zaman bana biraz daha yakışıklı hissettiriyor. Ben gene şöyle detaylıca size bir göstereyim. Zaten kanalda çok güzel bir videosu var. Çok da inanılmaz bir izleyici kitlesine ulaştı. Neredeyse 120 bin kişi izledi o videoyu. Bizi de şaşırttı. Çünkü beklenen ve ilgi çeken bir modeldi. Şöyle bir dörtlerini de yakalım. Siz de bir görün. Sanırım dörtlü vardı. Evet. Bakın. Çok güzel gerçekten. Göstergemizde bu farklılık içeriyor zaten. Bagajları falan göstermiştik. Aynı zamanda şöyle güzel bir artısı vardı. Şeyle çalışıyordu biliyorsunuz. Dediğim gibi zaten inceleme videosu var. Kanaldan bakıp detaylıca görebilirsiniz. RKS'de de böyle çok güzel bir Zontes'in altyapısını taşıyan, sanırım RKS bunları kendi markasıyla beraber ürettiriyor artık. Yani kendi markalasını, kendi ismini üzerine koyduruyor. Bu normalde Zontes'e ait bir kasa. Onun 250 cc segmentindeki motoru. Bu da çok güzel bir motor. Çok beğeniliyor. Avrupa'da da çok satıyor. Bu da uzun camlı versiyonu. O spor camlı. Bu da uzun camlı versiyonu. Gördüğünüz gibi bunda gece modu açık ekran. Çok güzel, çok başarılı. Bakın uzunları da görüyorsunuz değil mi? Te buradan belli oluyor.
Diğer modelleri detaylı detaylı incelemiyorum ama en çok merak edilen şeylerden birisi de QJ'nin Blue Motor'dan ayrıldıktan sonra RKS bünyesine geçmesi. İşte onun da burada gene benim satın alıp kullandığım, aşağı yukarı 16.000 kilometre kullandığım SRT 800X. Gördüğünüz gibi burada iki rengi gelmiş ama alüminyum jantları gelmiş. Daha henüz tel jantları gelmemiş. Şimdi bunda değişenler ne var? Burada depo değişti arkadaşlar. Yaklaşık 23 litreye çıkan bir depo var. Hatta şöyle bir bakalım, detayları yazıyor sanırım. Yanlış söylemeyelim. Aynen burada görüldüğü gibi detaylarda görüyorsunuz. Gene 6 vites, maksimum güç 92 beygire çıktı. 78'di. 9000 devir aralığında üretiyor. 58'den 77 Nm torka çıkmış. Gene sıvı soğutmalı 207 kiloya düştü. En önemli artılardan birisi bu. Yaklaşık 260 kiloydu bu makina. İnanılmaz bir ağırlık düşüşü olmuş. 220 kilo 207 kiloya düşmüş ve depo 18,5 litreden 24 litreye çıkmış. Bu öndeki camı biliyorsunuz. Ben de kullanırken çok övüyordum. İnanılmaz rüzgarı kesen bir cam. Bu renkler böyle, yani tamam siyah güzel olmuş ama keşke daha vurucu güzel bir renk olsaymış. Bu mavi de benim çok aman aman hoşuma gitmedi. Kendi eski renkleri daha güzeldi. Ama onun dışında dediğim gibi beygir ve tork artışı var. Zaten bunlar SRT 800S diye geçiyor. SRT 800X'ler henüz gelmemiş gümrükten. Tel jantlı olanları. Daha çok adventure olanları yani. Bana göre nevi şansına münhasır. Yani fiyata göre ki şu an 425 bin lira gibi fiyatı var. Ekstradan eklenen özelliklerden birisi de şu. Elcik ısıtma gelmiş, sele ısıtma gelmiş, CarPlay desteği gelmiş. Ekrandan Bluetooth'la telefonunuzu da ekranını yansıtabiliyorsunuz. Tuşlar değişti. Aydınlatmalıydı zaten ama tuşlar değişti. Bir de onun haricinde gene buradan göstermeye çalışayım. Bakın gösterge uzunları müthiş. Şöyle bir dörtleri de yakalım. Ben dediğim gibi yaklaşık 16.000 kilometre test ettim ve bu motosikleti çok beğenmiştim. Yani hiçbir şekilde büyük bir sıkıntı yaşatmadı bana. Ama bir tek özellikle şu tel jantlar geldiği zaman gördüğünüz gibi dörtler şu anda yanıyor. Elcik ısıtması sağda ve solda ayrı şekilde konumlandırılmış. Bunu da bir gösterelim şu detayı. Burada gördüğünüz gibi bakın. Bu sol elciyi çalıştırıyor. Bu da sağ tarafı çalıştırıyor. Enteresan bir detay. Bu şekilde şeyi güzel. Sen bir otur bakalım Rüzgar, bir de seni görelim. Görsünler.
Selektör yap. Hızlı hızlı, evet. Ben size şöyle söyleyeyim. Yolculuklarım esnasında ki benim yanımda KTM'ler, GS motorlar vardı. Ben <laughs> hepsi sis farı takardı. Ben hiç sis farı takmamıştım ve gerçekten farları çok iyi, dizaynı çok iyi. En çok zaten beni etkileyen yanlarından birisi oydu. Bir de stopları görelim Rüzgar. Frene bas bakalım. Evet, bırak. Gördüğünüz gibi. Çok şık yine. Bana göre, fiyata göre 420-425 bin bandında çok iyi bir model. Çok iyi bir umarım RKS tarafından da iyi temsil edilir. Bir problemi kalmaz. Evet, bu şekilde. RKS'de bir de tabii ki şey de var. Gene 650X'ler artık bu da RKS bünyesinde geliyor. SVT 650'ler. Bunu test etme fırsatı geçmişti elimize ama havalar çok bozulduğu için o dönem testi alamamıştık. Umarım bu yaz gene test ederiz bunu. Onun haricinde RKS gene bildiğimiz RKS. Evet. Yöneticilerle de görüştük. Bakalım merkezi bir mağazada bir şekilde inşallah test motorları temin edeceğiz. RKS'den de bu kadar.